Berkay Gezgin'i de ziyaret ettim. O da o zaman içerideydi. O her şey çok güzel olacak deyip İmamoğlu'nu gaza getiren çocuk. Berkay Gezgin İmamoğlu'nun otobüsün önüne çıkıp her şey çok güzel olacak dediğinde lise mezunuydu. İmamoğlu belediye başkanıydı. Şimdi İmamoğlu lise mezunu. Berkay'ın üniversite diploması var. Berkay Gezgin'in otobüsün önüne çıkıp otobüsü durdurup her şey çok güzel olacak dediğinde İmamoğlu yani C H P'nin hatta Türkiye'nin en etkili siyasetçisiydi ve geleceği parlak deniliyordu. İmamoğlu şimdi siyasi yasaklı, Berkay Gezgin C H P parti meclisi üyesi. Yani Berkay Gezgin her şey çok güzel olacak derken kendini kastetmiş. Kendi istikbalini kastetmiş. Ama benim lafım İmamoğlu'na. Ya İmamoğlu sen kaç yaşında adamsın? Sen çoluk çocuğun lafıyla niye hareket ediyorsun? Türkiye'de ne zaman her şey çok güzel oldu? Ama biz ülkeyi bu haliyle seviyoruz. Berkay Gezgin'i de ziyaret ettim. O da o zaman içerideydi. O her şey çok güzel olacak deyip İmamoğlu'nu gaza getiren çocuk. Berkay Gezgin İmamoğlu'nun otobüsün önüne çıkıp her şey çok güzel olacak dediğinde lise mezunuydu. İmamoğlu belediye başkanıydı. Şimdi İmamoğlu lise mezunu. Berkay'ın üniversite diploması var. Berkay Gezgin'in otobüsün önüne çıkıp otobüsü durdurup her şey çok güzel olacak dediğinde İmamoğlu yani C H P'nin hatta Türkiye'nin en etkili siyasetçisiydi ve geleceği parlak deniliyordu. İmamoğlu şimdi siyasi yasaklı, Berkay Gezgin C H P parti meclisi üyesi. Yani Berkay Gezgin her şey çok güzel olacak derken kendini kastetmiş. Kendi istikbalini kastetmiş. Ama benim lafım İmamoğlu'na. Ya İmamoğlu sen kaç yaşında adamsın? Sen çoluk çocuğun lafıyla niye hareket ediyorsun? Türkiye'de ne zaman her şey çok güzel oldu? Ama biz ülkeyi bu haliyle seviyoruz.